Zor günler kapımızı tekmeledi. Belki sokaklarda unutulmuş bir umut kırıntısı aradık. Acı bizi çelik gibi sertleştirdi. Kimsenin eline bakmadan, kimseye eyvallah etmeden ayağa kalkmayı öğrendik. Şimdi yeni bir sayfa açıyoruz. Bu sene hayallerinizi kimsenin gölgesine teslim etmeyin. Umutlarınızı kimseye paspas yaptırmayın. Yolunuzu siz çizin. Sesinizi siz yükseltin. Her adımda başınız dik, yüreğiniz sağlam olsun. Yeni yılınız kutlu olsun.